Arkadaşlar merhaba. Tarih denemesinin altıncı videosuyla devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Türkler ve Çinler arasında askeri, ticari, sosyal ilişkiler kültürel etkileşimi beraberinde getirmiştir. Buna göre diyor, alanların hangilerinde Türkler Çin kültüründen etkilenmişlerdir? Mimaride etkilenmişlerdir. Dil ve edebiyatta da etkilenmişlerdir. Ancak hayvancılıkta arkadaşlar etkilenmemişlerdir. Hayvancılık Türklerin geçim kaynağıydı. O yüzden cevap C olur. İkinci soruda Karahanlı Devleti'ni Göktürk ve Uygur Devleti'nden ayıran temel özellik aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya'da kurulması değil. Milli alfabe kullanması değil arkadaşlar. Ülkeyi hanedanı ortak malı kabul etmesi. Hayır arkadaşlar, bunlar üçünde de var. İslam dinini benimsemesi olacak değil mi arkadaşlar? Karahan Devleti Türk İslam Devleti'dir. Göktürk'te arkadaşlar Gök Tanrı inancı, Uygur'da Budizm, Maniheizm dinleri ne inanmışlardır. Cevabımız D olacaktı. Ahi Teşkilatı üretim, ticaret ve ahlak alanlarının hangilerinde etkili olmuştur? Arkadaşlar üçünde de etkili olmuştur. Üretim, ticaret ve ahlak, cevabımız E olacaktı. Hızlıca dörde geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükselme döneminde fethedilen bölgelerde egemenliğin kurulması amacıyla gerçekleştirilen uygulamalardan değildir? Bakın, yerel yönetim unsurlarından yararlanma. Bu doğru değil mi arkadaşlar? Beşik ulemalı arkadaşlar on yedinci yüzyılda değil mi arkadaşlar? on yedinci yüzyılda e, duraklamanın iç nedenlerinden biriydi arkadaşlar. Beşik ulemalı neydi arkadaşlar? Alimin oğlu alimdir anlayışıydı. Cevabımız B olacak. Yine tımar sistemi var arkadaşlar. İskan politikası, yine iltizam sistemi e, yükselme ve kuruluş dönemlerinde vardır arkadaşlar. Cevap B olacaktı. Beşinci soruda yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin klasik dönemi, yani yine yükselme ve kuruluş kuruluş yükselme dönemi diyor. Devlet adamı yetiştirmesine yönelik faaliyet yürüten eğitim kurumlarındandır. Bakın Enderun'da değil mi arkadaşlar? Devşirme ile arkadaşlar devlet adamı yetiştiriliyordu. İdadi ve Rüşdi arkadaşlar çok sonraki dönemlerde olan eğitim kurumlarıdır. Cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Klasik dönem Osmanlı Taşra Teşkilatı'nın en büyük yönetim birimi hangisidir? Arkadaşlar sırasıyla yazalım. Eyalet, değil mi arkadaşlar? Sonra sancak, sonra kazalar, nahiye ve köy. Cevabımız eyalet olacak değil mi? En büyük eyalet. Arkadaşlar nahiyeler bin sekiz yüz yetmiş birde kuruldu. Yani bunlar klasik dönemde yok. Klasik dönemde eyalet, sancak, kaza, köy olacak. Ve en büyüğü de eyalet olacak arkadaşlar.
Evet, kaçıncı sorudayız? altıncı, yedinci sorudan devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangisi diyor? Hangileri on yedinci yüzyıl Osmanlı Devleti'ni siyasi açıdan olumsuz etkilemiştir? Bazı padişahların tahttan indirilmesi. Bu doğru arkadaşlar. Kafes uygulamasının getirilmesi değil mi? birinci Ahmet döneminde kafes uygulaması getiriliyor ve yeteneksiz padişahlar yetiştiriliyor. Bu yüzden bu da olumsuz etkiliyor. Valide Sultan'ın yönetimdeki etkisi yine kadınların yönetimdeki etkisi de etkili olmuştur. Cevabımız E seçeneği olur. sekizinci soruda bin yedi yüz yetmiş dörtte imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın yukarıdaki maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını tehlikeye sokmuştur? Öncüleri okuyalım. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek değil mi arkadaşlar? Bakın, savaş tazminatı ödemesi ekonomik bağımsızlığını tehlikeye sokar. Rusya'ya yine kapitülasyonlar vermesi değil mi? Ayrıcalıklar vermesi yine doğru arkadaşlar. Rusya Osmanlı ülkesinde konsolosluk açacak. Arkadaşlar konsolosluğun doğrudan ekonomiyle bir ilgisi yok arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Diyor ki on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin genel nüfusu azalmış. Buna karşın daralan ülke sınırları içerisinde nüfus yoğunluğu azalmıştır. Artmıştır pardon. Yani Osmanlı Devleti arkadaşlar toprak kaybediyor değil mi? Toprak kaybedince arkadaşlar Anadolu'ya Türk göçleri oluyor ve mevcut topraklarda arkadaşlar göçlerden dolayı nüfus yoğunluğu artıyor. Diyor ki bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi söz edilebilir diyor. Hangisinden bahsedilebilir? Ticari ilişkilerin öneminin artması arkadaşlar alakası yok. Toprak kayıplarının azalması. Toprak kayıplarının azalması, bu da tam aksine arkadaşlar toprak kayıpları artıyor değil mi? Ülke dışından göçlerin yaşanması değil mi? Ülke dışından göçlerin yaşanması olacak. Cevap C seçeneği olacak. onuncu soruda Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyanları sonuçlarıyla ilgili hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti en zengin eyalet yönetimini kaybetmiştir değil mi arkadaşlar? Mısır'ı kaybediyor. Rusya Boğazlar konusundaki kazanımlarından yoksun bırakılmıştır değil mi arkadaşlar? Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde özellikle kazanımlarını kaybediyor arkadaşlar Rusya. Osmanlı Devleti'nin valisiyle bile başa çıkamayacak duruma gelmesi. Bu da doğru arkadaşlar. Hangilerinin sonuçlarıyla ilgili ulaşılabilir demiş. Cevap hepsi olacak.
on birinci soruda arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nın yayınlanması ve hazırlanması yukarıdaki padişahların hangilerinin etkili olduğu savunulabilir arkadaşlar. Tanzimat Fermanı tarihi bin sekiz yüz otuz dokuzdur arkadaşlar. Bu da ikinci Mahmut ve Sultan Abdülmecit dönemine denk geliyor. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Hazırlanması ve yayınlanmasında ikinci Mahmut ve Sultan Abdülmecit etkili olmuştur. Hareket ordusunun faaliyetleri yine değil arkadaşlar. Reval görüşmeleri olacak değil mi? bin dokuz yüz sekiz yılında. Şimdi arkadaşlar diğerlerinin tarihlerini yazalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Meşrutiyet e, bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edildi arkadaşlar. Baba Ali baskını çok sonrasında, yani aslında ikinci Meşrutiyet'in e, sonuçlarından diyebiliriz. bin dokuz yüz on üç. Hareket ordusunun faaliyetleri arkadaşlar otuz bir Mart vakasıyla ilgili arkadaşlar. Bu da bin dokuz yüz dokuz yılında. Dolayısıyla hangisi arkadaşlar ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesine zemin hazırlamıştır, etkili olmuştur? Reval görüşmeleri. Değil mi arkadaşlar? Reval görüşmeleri de arkadaşlar İngiltere ile Rusya arasında yapılmıştır. Ve bu bir dış nedendir. Cevap C olacaktır. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'na çekilmesi sonucunda paylaşımı yeniden gündeme gelen bölge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevap Boğazlar olacak. Değil mi? Rusya savaştan Bolşevik ihtilali nedeniyle çekiliyor değil mi arkadaşlar? Tekrar İtilaf devletleri Boğazların paylaşımı noktasında yine e, gündeme geliyor ve yine tartışıyorlar arkadaşlar. Boğazlar olacak cevabımız. Antalya değil, Musul değil yine, Suriye ve İzmir değil arkadaşlar. Boğazlar olacak. on dördüncü soruda Kanuni Esasi'de bin dokuz yüz dokuzda yapılan değişiklikler diyor ki bakanların padişaha değil meclise karşı sorumlu olmalarını esası getirilmiş ve padişahın meclisi kapatma yetkisi zorlaştırılmıştır. Bu değişiklikte diyor durumlarının hangilerinin amaçlandığı söylenebilir. Öncülleri okuyalım arkadaşlar. Bakanların sorumluluklarının azaltılması. Böyle bir şey çıkarılamaz arkadaşlar. Bakanların ulusal iradenin güçlendirilmesi. Değil mi arkadaşlar? Yani amaç burada ulusal irade, yani milletin iradesini güçlendirmek istiyorlar. Padişahın yetkilerini de azaltmak istiyorlar. Cevabımız B seçeneği olacak. Yine kabine sisteminde uygulaması değil arkadaşlar.
on beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi İstanbul hükümetinin Mustafa Kemal'i Samsun'a götürmesinin nedenlerinden biri değildir? Karadeniz'in güvenliğini sağlamak. Evet, doğru. Türkler Rumlar arasındaki çatışmayı sonlandırmak. Doğru. Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesini uygulamasını önlemek. Bu da doğru değil mi arkadaşlar? İşgalleri, e, işgallere karşı özellikle bu maddede doğrudur arkadaşlar. Mitingleri düzenlemek yoluyla halkı milli mücadeleye çekmek arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil değil mi arkadaşlar? İstanbul hükümetinin milli mücadeleye amaçlı göndermemiş arkadaşlar. Ayaklanmalardan hangileri Boğazları hakimiyetini sağlamak için e, sağlamak amaçlı çıkarılan isyanlardır arkadaşlar? Çobanoğlu arkadaşlar bu Yozgat'ta çıkan bir isyandır. Yani yanlış olmasın ama Yozgat olması gerekiyor. Evet, bu Yozgat. Ancak e, Anzavur ve Kuvayi İnzibati arkadaşlar İstanbul hükümetinin desteklediği e, ve Boğazlar hakimiyetini sağlamak amaçlı çıkan isyanlardır. Cevabımız bir ve iki olacak. Yukarıdaki anlaşmalardan hangileri birinci T B M M döneminde imzalanmıştır? birinci T B M M döneminde arkadaşlar. Şimdi Gümrü Anlaşması bin dokuz yüz yirmi, değil mi arkadaşlar? Batum Anlaşması bin dokuz yüz yirmi bir, Lozan ise bin dokuz yüz yirmi üç. Arkadaşlar cevap E olacak. Yani üçü de birinci T B M M döneminde imzalanmıştır ama Lozan Anlaşması ikinci T B M M döneminde e, onaylanmıştır. Yine birinci T B M M döneminde imzalanan anlaşmalardandır. Cevap E seçeneği. on sekizinci soruda diyor ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parti programında yer almamıştır. Biliyorsunuz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar Ali Fethi Okyar tarafından bin dokuz yüz yirmi dörtte açılıyor ve bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılıyor. Arkadaşlar bu tarihlere dikkat edeceğiz. Liberal ekonomiden e, dolayı diyor hangisi yer almış? Liberal ekonomi savunmuşlardı. Doğru. Tek dereceli seçimi savunmuşlardır. Bu da doğru. Adem merkeziyetçiliği savunmuşlardır. Yani parti programında yer almıştır. Teşvik-i sanayi ilkeleri arkadaşlar. Teşvik-i sanayi ilkeleri bu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkarılmış arkadaşlar. Teşvik-i sanayi ilkeleri, ilkeleri o yüzden parti programında yer alamaz. Çünkü parti bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmış zaten. Metrik sistemi arkadaşlar bu ölçü birimleriyle alakalı değil mi arkadaşlar? Temelde aşağıdakilerin hangisinin gelişmesini etkilemiştir? Sosyal, dini, sanat, ekonomi, eğitim. Cevap arkadaşlar ekonomik olacak değil mi? Ölçü birimlerinin e, değişimi temel amaç ekonomidir arkadaşlar. yirminci soruda Atatürk artık benim için, hepiniz için çok söyleme, söz söyleyecek, söylemeye gerek kalmadı. Bundan sonra bizim için çalışmak, hareket etmek, ilerlemek, yürümek gerekir. Atatürk bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin en çok önemini, hangisinin önemini vurgulamıştır arkadaşlar? Cevap ne olacak arkadaşlar? İnkılapçılık olacak değil mi? İlerleme, kendini yenileme kavramlarını gördünüz mü arkadaşlar? İnkılapçılık olacak cevap. yirmi birinci soruda bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde T B M M Arap alfabeleri yerine Latin alfabelerini kullanmayı onaylamıştır. Bu değişikliğin aşağıdakilerden hangisinde ortam hazırladığı savunulabilir? Yeni alfabelerin yurt genelinde halka öğretilmesi doğru değil mi arkadaşlar? Arap dünyasında olan ilişkilerin zedelenmesi hayır. Hukuk alandaki çağdaşlaşmanın zayıflaması hayır. Hilafet yanların çok partili hayata geçişinin engellenmesi bu da değil arkadaşlar. Afganistan ile dostluk ilişkilerin askıya alınması, bununla da bir bağlantısı yok arkadaşlar. Yani Arap alfabesi yerine Latin alfabesi kabul edilince arkadaşlar yeni alfabeler yurt genelinde halka öğretildi. Cevap A seçeneği olacak. yirmi ikinci soruda verilen özelliklerden hangileri Atatürk ilkelerinden öncelikle hangisiyle ilgilidir? Vicdan özgürlüğünün güvence altına alınması, aklın ve bilimin ön planda tutulması, bu laiklikle ilgili değil mi arkadaşlar? Cevap laiklik olacak. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Saltanat ve hilafet makamının birbirinden ayrılması. Şimdi bunları da yine tarihsel olarak bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi aşağıdaki gelişmeler hangisi Atatürk, aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir arkadaşlar diye sormuş. Ee, bakalım arkadaşlar. Saltanat makamı ile hilafet makamının birbirinden ayrılması bin dokuz yüz yirmi ikide değil mi? So-, ordunun siyasetten ayrılması, bu da bin dokuz yüz yirmi dörtte mi Erkan-ı Harbiye vekaletinin kapanmasıyla olmuş. beş yıllık sanayi planının hazırlanması, bu da bin dokuz yüz otuz üç yılında arkadaşlar. Değil mi? Adana Mersin demiryollarının millileştirilmesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında arkadaşlar. Ancak ekmek karnesi uygulaması arkadaşlar ikinci Dünya Savaşı'nı görünüyor mu şöyle? Dünya Savaşı'nda. Değil mi? Ekonomik krizden dolayı İkinci Dünya Savaşı'nda uygulanmıştır. Kim döneminde arkadaşlar? İsmet İnönü döneminde. Cevap E seçeneği olacak.
Hemen geçiyoruz yirmi dördüncü soruya. yirmi dördüncü soruda Cumhuriyet'in ilanı durumlardan hangileriyle bağlantılıdır diyor. Kabine sistemine geç. Cumhuriyet'in ilanı arkadaşlar yönetimle ilgili değil mi arkadaşlar? Yönetim, devletin rejimiyle ilgili. Kabine sistemine geçilmesi doğru. Yine saltanatın kaldırılması, bu da yönetimle ilgili arkadaşlar. Ancak kadına mahkeme tanıklığında erkeklere eşit hakların verilmesi arkadaşlar bu e, medeni kanunla gelen bir e, durumdur arkadaşlar. O yüzden Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili değildir. Ve diyor ki hangisi bağlantılıdır? Cevap C seçeneği olacak. Hindistan Bağımsızlık Hareketi ve ruhani lideri aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Hindistan'ın Bağımsızlık Hareketi. Şimdi cevabımız Gandhi olacak arkadaşlar. Değil mi? Muhammed Ali Cinnah arkadaşlar Pakistan Müslümanlarının lideridir. Ee, bu değil. Nehru arkadaşlar. Nehru kimdi? Hindistan Hindistan'ın ilk başbakanı. Sadık Ahmet arkadaşlar. Bu Trakya, Batı Trakya Türklerinin lideridir. Aliye, Aliye İzzet Begoviç arkadaşlar Bosna Hersek'in ilk devlet başkanıdır arkadaşlar. Mahatma Gandhi olacak arkadaşlar. Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri. yirmi altıncı soruda on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli birde kurulan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu aşağıdakilerden hangisine temel alarak oluşturulmuştur? Doğrudan bilgi sorusu olduğu için arkadaşlar işaretleyip geçiyorum. Schuman planı olacak. Cevap A seçeneği. Yani diğer şıklarla ilgilidir arkadaşlar. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun temeli Schuman planı olacak. Ve son sorumuz arkadaşlar. Hitler Almanyası'nın dış politika esasları yukarıdakilerden hangilerini oluşturmaktadır? Bir millet, bir devlet ilkesi. Değil mi arkadaşlar? Bu doğru. Bizim deniz politikası arkadaşlar bu e, hangi ülkenin? Bizim deniz politikası İtalya. Hayat sahası anlayışı yine. Bu da arkadaşlar e, Almanya'nın anlayışıydı. Cevap C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız böyleydi. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.